Merhaba, umarım iyisinizdir. Öncelikli olarak bu introyu çekerken an itibariyle bin abone olduğumuzu söylemek ve sizlere bunun için teşekkür etmek istiyorum. Bilmiyorum, belki başkaları bu sayıyı küçük olarak nitelendiriyordur ancak bu sayının anlamı benim için çok büyük. Desteğinizi boşa çıkarmamak için çabalayacağıma emin olabilirsiniz. Daha fazla vaktinizi almadan videomuzun konusuna gelelim. Bu videomuzda Rimworld'de vampir olan bir orta çağ kralının efsanesini sizlere anlatacağım. Umarım keyif aldığınız ve eğlendiğiniz bir video olur. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi sakın ama sakın unutmayın. İyi seyirler dilerim. Vampirlik, nesilden nesile aktarılan, kimisine göre bir kudret, kimisine göre ise bir lanet olan kızıl zehir. Sadece soylu ve iradesi yüksek olanların damarlarında taşıyabildiği ve zapt edebildiği ebedi bir hayat. Kral Herveus, soyunun varisi, kızıl kudretin taşıyıcısı. Ölüm istirahatine yatmışken saldırıya uğrayan kalesinden ona sadık olan yardımcısı Emma sayesinde kaçmayı başarmış, gözlerini açtığında kendisini bu ıssız, kıtadaki savaşın sonucunda ölen ve boş düzlükleri süsleyen askerlerin cesetleri arasında bulmuştu. Kendisine böylesine nefret duyan, onu en zayıf anında avlamaya çalışan herkesten intikam alacaktı. Fakat öncesinde yıkılan imparatorluğunu tekrar kurmalıydı. Bu onun hikayesi. Kralın bilinci yavaşça kendine geldiğinde yanında güvenilir yardımcısı olan Emma'yı gördü. Emma onu kaleden kurtarmıştı. Herveus'u zor da olsa sürüklemeyi başarmış, birkaç tepenin ortasında bulunan ıssız bir yere getirmişti. Etrafa biraz bakındıktan sonra eski bir yıkıntının olduğu yere kurulmaya karar verdiler. Emma hızlı bir şekilde odun kesmeye koyuldu. Herveus ise üstün üretim becerisiyle odunları kalasa çeviriyordu. Geceyi güvenli geçirebilme umuduyla harabeleri yıkıp yerine ahşaptan yapılma bir bina yapmaya başladılar. Bu bina ilerideki genişletilmelere müsait olacaktı. Güneş batarken ikisi de bir hayli acıkmıştı. Kaleden kaçarken yanlarına erzak alma imkanları olmamıştı. Bu sebeple binanın yakınına ufak bir pirinç tarlası yapmaya karar verdiler. Sabah olduğunda açlık dayanılmaz bir hal aldığı için binanın içine sıkışan iki hayvanı avladılar. Kapının dışına kurdukları kesim odununu da temizlediler. Sonraki birkaç gün binanın geliştirilmesi, çevredeki kaynakların toplanması, tarla bakımı, toplanan kaynakların işlenmesi gibi temel işlerle geçti. Çevredeki hayvanları avlıyor, avladıkları hayvanların derilerini kurutup kullanılabilir hale getiriyorlardı. Üçüncü günün akşamında pirinç tarlasını genişletmeye, daha ilkbahar olmasına rağmen kışa hazırlık yapmaya karar verdiler.
Herveus hayatını kurtaran dostunun ahşap kalenin salonunda yattığını görmek istemiyor, Emma'nın kendisine ait bir kulübeye sahip olmasını istiyordu. Bu istek üzerine ahşap kalenin yanına ufak bir kulübe yaptılar. Günler ağır işlerin altında ezilip geçerken hiç beklenmedik ve beni korkutan bir olay gerçekleşti. Gökyüzündeki güneş bir anda kayboldu ve onun yerini kan kırmızı bir ay aldı. Burada yazdığına göre kanlı ay süresince vampirler daha çok kan istiyor, bazıları ise bu açlıktan delirip çevresine zarar veriyormuş. Kanlı ay süresince daha dikkatli bir şekilde hareket etmeye başladım. Herveus'un kan seviyesi yüksek olduğu için bir sorun yaşanması düşük bir ihtimaldi fakat tedbiri elden bırakmadım. Böylelikle kanlı ayı kazasız bir şekilde atlatmayı başarmıştık. Kanlı ayın sabahında elinde kazma olan bir haydutun saldırısına uğradık. Herveus bizzat kendi elleriyle yaptığı tahta sopası ve insanüstü gücüyle haydutu kolayca etkisiz hale getirdi. Haydutu kolonimize almaya karar verdik ve Emma'nın kulübesini bir hapishaneye çevirdik. Sabah vakti geldiğinde Herveus kapıya yaklaşan devasa böceği gördü ve hiç düşünmeden saldırdı. Böceği öldürür öldürmez haritadaki tüm böcekler harekete geçti. Hepsi bir çeşit kovan zihniyle birbirine bağlıydı. Herveus yerine başka biri olsaydı böylesine üst üste gelen saldırılara karşı şüphesiz ki hiçbir şey yapamazdı. Karanlık çöktüğünde bir rol değiştirme toplantısı yapıldı. Herveus doğuştan gelen hakkını ortaya koyarak kendisinin hem dinin hem de topluluğun lideri olduğunu ilan etti. İlerleyen günlerde bir tüccarın kapımıza gelmesi dışında pek bir şey yaşanmadı. Tüccarla olan ticaretimizde elimizdeki yabani balı yüksek miktarda gümüş karşılığı sattık. Kazandığımız gümüş ile Emma için Savaş Çatalı isimli ucu sivri bir çatal şeklinde tasarlanmış mızrak satın aldık. Kalenin alt tarafına ufak bir mutfak ve depolama alanı yapmak için çalışmalara başladık. Karanlık da olsa güzel bir mutfağımız vardı. Böylelikle kamp ateşinde yemek pişirme derdinden kurtulmuş olduk. Kralın odası düzenlendi, salona soylulara yaraşır bir masa takımı kuruldu ve günler süren çabanın ardından nihayet Squint aramıza katıldı. Ne kadar çok insan o kadar çok risk. Krallığımızda yaşayan her bir insan maruz kalacağımız saldırıların büyüklüğünü ve kuvvetini doğru orantılı bir şekilde arttıracaktı. Krallığın bulunduğu toprakları kuzey, güney ve doğu olmak üzere üçe böldüm. İlk olarak güney duvarı üzerinde çalışmaya başladık. Duvar çalışmaları devam ederken kalenin kuzeyinden devasa bir yılanın geldiğine dair bir haber aldım. Lindworm adındaki bu yılan devasa boyutunun yanı sıra güçlü bir çeneye ve son derece ölümcül bir zehre sahipti. Kalenin etrafında ve yakınlardaki düzlüklerde gezindi. Ben de bu süre zarfında kalenin arka tarafına doğru mağaranın içine bir genişletme yapmaya karar verdim. Kalenin ön tarafında düzenlemeye başladım ve ilk adım mermer bir yol çekmek oldu. Bu mermer yol kale ve binalar arasında ulaşımı sağladı. Kale her geçen gün daha da büyüyor ve gelişiyordu. Herveus odasından gözlemlediği bu ilerlemelerden bir hayli memnundu.
Kaybolmuş bir şekilde araziye dalan iki deveyi evcilleştirdik ve koloniye kattık. Kaynakların saklanması için kalenin arka tarafına bir depo yapmaya karar verdim. Ayrıyeten ön tarafa şu an için hapishane olarak kullanacağımız ufak bir kulübe yaptım. İlerleyen zamanlarda bu hapishane normal bir ev haline gelecekti. Devasa yılan uzaklaşır uzaklaşmaz doğu duvarı için çalışmalara başladım. Doğu duvarı kuzey ve güney girişlerine kıyasla çok daha büyüktü. Bu sebeple en iyi korunması gereken açı burasıydı. Yorucu bir günün gecesinde herkes odasına çekilmiş dinlenirken bir grup haydutun saldırısına uğradık. Haydutlar herhangi bir planları olmadan duvara koşmaya başlamıştı. Hızlı bir şekilde silahlarımızı kuşandık ve doğu kapısında onları beklemeye koyulduk. Böylelikle ilk savaşımız başlamıştı. İki taraf da birbirine hücum etti. Savaş çığlıkları, kırılan kemikler, mızrakların ete saplanma sesleri arasında savaştılar. Herkesin düşündüğü tek şey karşısındakini en hızlı şekilde öldürmekti. Savaş bittiğinde geriye sadece yerleri ıslatan kan ve parçalanmış cesetler kalmıştı. Korkunç bir senaryoydu ama gerçekti. Yaşanan bu ufak çaplı savaştan sonra yaralarımızı saracak, soluklanacak ve aldığımız her bir nefesin değerini anlayacak vaktimiz olmuştu. Zafer bu savaşta bizden yana olsa da ölüm gerçekliği de bu savaşın bir diğer yanıydı. Bu saldırı savunmamızın zayıflığını yüzümüze bir tokat gibi çarpmıştı. Hiç vakit kaybetmeden kuzey duvarı üzerindeki çalışmalara başladık. Duvarların inşaatı tamamlandıktan sonra şehrin merkezine içinde bütün üretim araçlarının bulunacağı bir atölye yapıldı. Atölyenin hemen karşısında ise kale sakinlerinin eğlenebileceği, yemek yiyip dinlenebileceği, soğuk kış günlerinde ısınabileceği bir taverna inşa edildi. Genel olarak keyifler yerindeydi. Kalenin genişletilmesi için arka taraflarda bir kazı çalışması başladı. Kaledeki herkes bu çalışmada yer alıyordu. Ancak çalışmanın çıkardığı ses ve sebep olduğu hareketlilik mağaranın içinde bir böcek istilasına sebep oldu. Kale sakinleri böceklerin sesini duymuş ve endişeye kapılmıştı. Ancak Herveus ölüm istirahatindeydi. Erken uyandırılmak onu rahatsız edecekti fakat başka bir çare yoktu. Silahlarını kuşandılar ve bir araya gelip yaratıkların üstüne korkusuzca hücum ettiler. Herveus elindeki sopayla büyük yaratığın başına darbeler indirirken diğerleri de ellerine ne geçtiyse alıp diğer böceklere saldırdılar.
Kış gelmişti. Dışarısı sağanak yağan karın altında beyazlara bürünmüş olsa da kaledeki hayat devam ediyordu. Kalenin önündeki direkte asılı olan lamba bütün mahalleyi aydınlatıyor, tavernanın içinde devamlı olarak yanan şömine soğuktan muzdarip olanlar için bir sığınak oluyordu. Herveus yakın zamanda kötü olayların yaşanacağını hissetmiş, zırh üretim işini devralmıştı. Askerlerin savunmalarının iyi olmasını istiyordu. İyi bir ordu savunmanın temel taşıydı. Diğer yanda ise kalenin içinde bir koşuşturma hakimdi. Mutfakta devamlı olarak yanan ocakta içerisinde pirinç, süt ve et bulunan yemekler pişiyor, bu yemeklerin kokusu bütün kaleyi sarıyordu. Herveus ordunun eğitilmesi gerektiğini düşünüyordu. Kendisi dışında gerçek anlamda yakın dövüş bilgisi olan kimse yoktu. Bu yüzden kalenin mahzenine ufak bir çalışma sahası yapıldı. Ancak herkesin de bildiği üzere ölüm dışında insanın hissettiği huzur sonsuz değildir. Kış mevsiminin ortalarında gökyüzünden üzerimize lanet yağmaya başladı. Üst üste yere çakılan cisimlerin içinden eski dünyaya ait lanetli yaratıklar ortaya çıktı. İnsanların ürettiği bu yaratıklar zaman içinde kendi bilinçlerini kazanmış, kontrolden çıkmış ve insanlığın en büyük düşmanı olmuştu. İnsanların açgözlülükle kovaladığı teknolojiler dünyayı yok olmanın eşiğine getirmişti. Bu yaratıklarla karşılaşanlar kendilerini lanetlenmiş sayardı. Bu yaratıklarla savaşmak imkansız olsa da bir planımız vardı. Yıkılmış imparatorluk üzerimize düşmanlarını çekecek, gelen düşmanlar da bizim yerimize bu yaratıklarla savaşacaktı. Sonraki birkaç günü duvarlarımızın arkasında bekleyerek geçirdik. Dışarıya çıkmak çok tehlikeliydi. Yaratıklardan birinin dikkatini çekebilir, bütün hepsini kalenin içine getirebilirdik. Göze alamayacağımız bir riskti ve krallığımızın sonunu getirebilirdi. Başımıza gelen bir başka olayla şüpheler tamamen doğrulanmış oldu. Krallığın doğu tarafından kulakları tırmalayan bir ses geldi. Bu ses antik bir uzay gemisinin parçasıydı ve içerisindeki yapay zeka insanları delirten bir sinyal yayıyordu. Duvarlardan bakıldığında rahatlıkla görülen bu cisim lanetlenmiş olduğumuzun en net kanıtıydı. Herveus hiç zaman kaybetmeden örsün başına geçti ve yeni silahlar üretti. Makinenin yaydığı sinyali beyninin arkasında hissediyordu. Sinyal ona çevresindekilere zarar vermesi gerektiğini fısıldıyordu. Herveus kendisini ve halkını en kötüsüne hazırlamalıydı. Herkesin silah talimlerine katılmasını zorunlu kıldı. Bekleyiş içinde geçen üç günün sonunda imparatorluğun çektiği düşmanlar ufukta görünmüştü. Planımız kusursuz bir şekilde işlemiş, saldırganlar ve lanetliler arasında büyük bir savaş başlamıştı.
Saldırganların büyük bir çoğunluğu lanetlilerle savaşıyordu. Ancak farklı açılardan gelmişlerdi. Bu sebeple diğer duvarlarımızda saldırganlar vardı. Herveus birini etkisiz hale getirdi ve diğerleriyle kuzey duvarında buluştu. Bu kanlı savaş krallığın her bir duvarında yaşanıyordu. Herveus, piyade Squint ve Lada ile iki duvar arasında savunmayı destekliyordu. Saldırganlar kuzey duvarındaki lanetlilerle savaşırken büyük zarar görmüş, geriye kalanlar da Herveus ve piyadeleri tarafından esir alınmıştı. Her biri kendi ordumuza katılmak üzere zorlanacaktı. Vampirizm dininin bir rahibeye ihtiyacı vardı. Herveus bu onurlu görevi kendisine başından beri sadık olan Emma'ya vermeyi uygun görmüştü. Böylelikle Emma'nın yemin töreni tavernada yanan şöminenin karşısında yapıldı. Dinimizde ufak çaplı bir reform gerçekleştirdik. Vampirliğin yanı sıra diğer topluluklardan üstün olduğumuz anlayışını benimsedik ve buna göre hareket etmeye yemin ettik. Törenin hemen ardından başka bir saldırı gerçekleşti ve bu saldırı çok daha büyük izler bırakacaktı. Düşmanlar güney kapısının köşesinde ikiye ayrıldılar. Bir kısmı güney kapısına yaklaşırken diğerleri doğu kanadına doğru ilerledi. Herveus ve piyadeleri güney kapısının girişini sıkı bir şekilde tutuyorlardı. Yaklaşan herkesi ağır darbelerle ezip öldürüyorlardı. Güney kapısını temizleyip hızlı bir şekilde doğu kanadına yöneldiler. Saldırganlar çoktan doğu kanadına varmış ve odun kapıyı yıkmışlardı. Piyade Squint ve Emma doğu kapısının girişini başarıyla tutmuşlardı. Ancak Emma birkaç adım ilerledikten sonra yere yığıldı. Emma'nın bacağı tamamen parçalanmıştı ve durmadan kanıyordu. Herveus vampir özelliğini kullandı ve Emma'nın yaralarını sardı. Bu savaş krallığa büyük bir darbe indirmişti. Neredeyse herkes yaralanmıştı ve bazıları bu yaraları ömür boyu taşıyacaktı. Birkaç gün sonra kış bitmişti. Kışın bitmesiyle depolardaki besinlerin tamamı tükenmiş, krallığı bir kıtlık dalgası vurmuştu. İlk günlerde bulduğumuz develeri kesmek zorunda kalmıştık. Herveus ve Emma kraliyet soyunun devamı için evlenmişti. Kaledeki insanlar bir yandan açlıkla, bir yandan da lanetlilerin fısıltılarıyla mücadele etmeye çalışıyordu.
Tarlalar canlanmış, ormanların yeşillenmesiyle gelen yabani hayvanların etleri tek yiyecek kaynağı olmuştu. Bir gece kraldan müjdeli haber geldi. Emma hamileydi. Ertesi gün Herveus'u kazandığı zaferler için kutlamak ve ona yeni bir zihin gücü bahşetmek üzere yıkılmış imparatorluktan bir şaman geldi. Bu şaman Herveus'a bir başkasının üstünde kullanıldığında o kişiyi mutlu eden bir güç verdi. Böylelikle Herveus'un ikna kabiliyeti ve liderlik yapısı daha da gelişmiş oldu. Herveus her gece tahtına oturuyor, planlar kurarak zihnini yakıyordu. Bu topraklardan gitmeliydiler. Fakat burayı terk etmeden önce lanetlilerle görülecek bir hesabı vardı. Güneş doğar doğmaz Herveus ve piyadeler doğu kapısından harekete geçtiler. Tek bir hedefleri vardı, o da lanetlileri öldürmekti. Lanetlilere yaklaştıklarında orada başka bir Lindworm olduğunu gördüler. Herveus kendisine verilen telsizi kullanarak yıkılmış imparatorluktan dört tane asker çağırdı. Hep birlikte bu toprakları lanetliler olarak bilinen pisliklerden arındıracaklardı. Savaş başlamıştı. İlk hücumu Herveus ve piyadeleri yapmıştı. İmparatorluk askerleri uzak mesafeden yaptıkları atışlarla onlara destek çıkıyordu ki Lindworm'ün saldırısına uğradılar. Askerler daha önce böyle bir yaratık görmedikleri için korkuya kapılmış ve arkalarına bakmadan kaçmaya başlamışlardı. Herveus ve piyadeleri birkaç lanetlinin ve gözü dönmüş bir Lindworm'ün arasında kalmıştı. Lindworm piyade Frog'u yakalamış ve yaralamıştı. Frog'u arkasında bırakıp lanetlilere yöneldi. Bunu fırsat olarak gören Herveus ve Squint ateş hattından uzaklaşmak için yakındaki ağaçların arkasına saklandı. Lindworm son lanetliyi de hakladıktan sonra gözünü Herveus'e dikti. Bu esnada taşın arkasında konumlanmış olan Gui elindeki arbaletiyle yaratığın üzerine oklar yağdırıyordu. Herveus çevik manevralarla yaratığın etrafında döndü ve yerde yatmakta olan Lada'yı iyileştirmeye çalıştı. Bu esnada devasa yılan aldığı yaralara daha fazla dayanamadı ve kan kaybından bayıldı. Yaralılar teker teker kaleye götürülürken Gui arkada kalmış, lanetlilerin gemisini yok etmişti. Böylelikle topraklar arındırılmıştı. Lanetlilere karşı verilen savaştan sonra piyadelerin tamamı yaralanmıştı. Başka bir yere göç etmeden önce bir süre dinlenmeli, gücümüzü tekrar toplamalı ve yaralarımızı sarmalıydık. Bu süre zarfında sağlığı yerinde olanlar diğerlerine baktı. Bu kaleye bitirici darbeyi indiren yumruk bir tilki sürüsünden gelecekti. Savaştan yeni çıkmış halkın karşılık verecek gücü veya sağlığı yoktu. Bir hastalık yüzünden delirmiş tilki sürüsü insan eti arayışı içinde kaleyi basacaktı. Krallığın büyük bir çoğunluğu kalenin içine sığınmayı başarsa da yaralılar dışarıda kalmıştı. Bu durumda iki şansları vardı. Ya kaleye koşacaklar ya da açlıktan ölecekler. Gece olduğunda piyade Frog daha fazla dayanamadı ve şansını denedi. Ancak onu çok korkunç bir son bekliyordu.
Kalenin içindekiler çaresizce olup biteni izlerken Frog yaralarına yenik düştü ve son nefesini verdi. Gördüğü manzara karşısında aklını kaybeden Squint dışarıya koştu. O da aynı kaderi paylaşacaktı. Fakat bu ölüm diğerine kıyasla çok daha üzücüydü. Cenaze töreninden sonra Kral Herveus son kez tahta çıktı. O ve ona inananlar başka bir toprak parçasına gidecek, temelleri daha sağlam ve köklü olan bir imparatorluk kuracaklardı. Gideceğimiz yer şu an bulunduğumuz yerden iki günlük yürüme mesafesi kadar uzaktı. Mevsim olarak biraz soğuk fakat yeryüzü şekilleri sayesinde daha iyi savunulabilecek bir yerdi. Depoya yöneldik ve alabildiğimiz kadar malzemeyi yanımıza aldık. Buradaki maceralarımızı kalbimize kazıdık ve önümüzdeki maceralara doğru yelken açtık.